Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Free Ops iki, ay Free Ops Adventure iki diye bir oyun oynuyoruz. Aşırı kus- kısa olacak bu bölüm. Aşırı aşırı kısa olacak. Çünkü gecenin yarısı neredeyse. Hard mode, easy mode. Hayır. Hayır ya, ok tuşlarıyla oynanıyor. A- Ananın ama.
Game over.
On canla başladım. Neden? Çünkü şey, reklam engelleyici var bende. Tamam. Ee, ananın
Game over.
hadi hadi hadi.
Game over.
Ya. Ya. İlk bölümü geçemiyorum daha ya.
Game over.
Aa, canlı canımız var. Yoksa en baştan başlıyoruz.
Game over.
Nasıl yapacağız? Tamam. Ben böyle oyunu
Game over.
tamam. Hop hop hop. Yine zıpladım.
Game over.
Anladık. Game over. Oh tamam. Tamam. Okey. Ha. Ananı. Aa. Of, bir saniye. Şu kapıyı açsam. Gel gel sen çık şuradan. Çık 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 çık. Çık. Menüsü çıkarttığımıza göre artık şu oyunu geçebiliriz. Dünyanın en kolay oyunu. Zıplayamayız gibi geliyor bana buradan oraya. Yok, zıplayamayız. Şöyle bir şey denesem olmadı. Oluyordu ama. Onu deneyeceğiz.
Game over.
Ucundaydı var ya. Çok ucundaydı. Ucundaydı.
Game over.
Aa, eğilme var. Eğil nasıl eğiliyoruz? Eğil, eğilemiyoruz. Niye eğilemiyoruz? Eğilme kapalı çünkü. Ucundaydı var ya. Ucundaydı.
Game over.
Aa, unuttum lan. Geri gideceğini düşünmüştüm.
Game over.
Bip bap bip bap bip bap.
Game over.
Tamam. Bayağı bir canla geldik. Bak yine olmadı. Gördün mü? Yine olmadı.
Game over.
Olmadı. Yetişmiyor.
Game over.
Game over. Ya abi nasıl ya?
Game over.
Aa ya abi. Unutuyorum.
Game over.
Bağıramıyorum. İşte şu an çıldır. Bak çıldıracağım.
Game over.
Bak. Bir de sürekli gülüyor ya.
Game over.
Lan zıplasana oğlum, zıpla. Gülme.
Game over.
Game over, game over, game over. Ya ne yapıyorum ben?
Game over.
Aşağı atla direkt ya. Sesim geliyor değil mi ya? Alo. Aa, aa.
Game over.
Tamam.
Mesela ben bir şey deneyeceğim. Ananı. Bu arada bu oyunu şunu oyunu bir şeyden oyun skor mu ne öyle o siteden oynuyor. Buldum sonunda şu oyunu. Çok merak ediyordum. Neden merak ettiğimi sormayın. Ben de bilmiyorum. Full canla geldik. Full canla çıkıyormuşuz değil mi? Zıplamadı. Vallahi benim suçum değil. Zıplamadı. Zıplamadı arkadaşlar. Bana ne oğlum? Zıplamadın. Tamam. Oh tamam. Ana. Eğil. Eğil. Hocam eğilsene ya. Ne gidemiyorum da orospu çocuğuna. Şöyle eğ- eğilemiyorum bak eğilemiyorum. Basıyorum eğilemiyorum.
Game over.
Piçe bak. Ş- Şuna bas. Aha. E öldüm amına koyayım.
Game
Ne anlamı var o zaman bunun? Mecbur. Abi ben YouTube'dan bakacağım.
Game over.
Anam da çıldırıyor. Abi altından geçiyoruz. Altından geçiyoruz ama ha altından geçiyoruz. Ama ben geçemiyorum işte. Sıkıntı orada. Sonra topu getirip duvara vuruyormuşuz. Onu öğrendim. Eğil, eğil, eğil anasını siktiğim eğil. Unuttum yine mouse yapacağım. Bip bap bip bap bip bap. Bak
Game over.
eğilerek gideceğim.
Oğlum çıldırtacağım. Çıldırtacağım diyorum bir de. Kafayı yedim iyice. Ben böyle gideceğim. Olmadı. Allah'ım ya.
Game over.
Bip bap bip bap. Anam, anam, anam. Burası full şans. Olmadı. Belki basmasaydım geriye geçecektim.
Game over.
Hmm. Na, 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 na. Olmadı oğlum ya. Abi zıplamadı, zıplatmadı.
Game over.
Bunu speedrun yapanlar var. Adamlar duvarın içinden falan gidiyor amına koyayım. O kadar. Bug'larına gitmişler. Yani şey çözmüşler.
Game over.
Ya dibindeydim.
Game over.
Oğlum canım bitti lan zaten. Tamam salın ya. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Eğilerek geçeceğiz. Ama ben... Ya oğlum eğilerek geçmek bak. Çok şans istiyor. istiyor. Anladın mı? Vallahi geçtim. Enayi. Hop burada diken çıkacak. Şimdi sıkıntı şurada arkadaşlar. Bu gelecek. Buna çarpacak. Ben burada saklanacağım. Ve bunlar parçaları düşür. Ya bir saniye biraz daha izlemem lazım. Top geliyor, çarpıp kafasına çarpıyor. Tamam. Tamam. Ha. Tamam. Topumuz geliyor, değil mi? Ama patlıyoruz işte. Böyle patlıyoruz. Ve sıkıntı şurada. Parçalar rastgele yerleri seçiyor. Tek de yapamadım. Ya tek de yapamadım. Yapmam lazım. Canım çok az.
Oğlum. Bismillahirrahmanirrahim.
Game over.
Gece gece şu oyunu oynuyorum. Tam buna. Ya uçtum ya. Pikseline kadar mı yaptı şu top ya?
Game over.
Orada çok ölmeyecektim işte.
Game over.
Başla, başla. Game over, game over, game. Nasıl öldüm? Nasıl?
Game over.
Dur, unuttum. Unuttum. Game over. Aa, ucundaydım ya. Uhaha. Çok çabuk.
Game over.
Game over. Aynen alo. Aa, alo diyorum bak. Ucundaydım.
Game over.
Çok ucundaydım. Çok.
Game over.
Çok ucundaydım. Lan zıplamadı. Zıplamadı, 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 zıplamadı.
Game over.
Benim suçum değil, zıplamadı.
Game over.
Lütfen, lütfen. Artık şu... Aa, alo. Ha, biz Squid Game oynayalım mı arkadaşlar ya?
Game over.
Squid. Squidleyelim mi biz? Bir Squid Game. Squid Game diyelim biz ya. Bir dur, bu son şansım olsun. Yani üç kere. Eğer oyunu bitirirsem üç kere de benim bana şey versinler. Dünya e-spor şeyi. Ne diyeyim bir ya. Unutuyorum bir de sürekli geri gittiğimi ya. yirmi iki kez buraya geçmeye çalışıyorum ve hala çok zor.
Geçtim. Bir şansım var. Bir. Geçtim. Tamam. Tamam. Zıpla. Altından geçmeyi başarabilirsen. Vallahi geçtim. Vallahi geçtim. Ne oluyor? To be continue or not. Ne? This small fragment the game will this finish. To support with your opinion. Ne? beş yıldız. Hayır hayır. Yo yo. Şimdi buraya gelmeye gerek yok. Şurada bir duvar vardı abi şurada. Aa, olmadı. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bu kadarlık şey oyunumuz yeter. Şöyle yapabilir miyim ya? Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ya da şöyle. Şu, şu. Lan gördünüz artık. Neyse bunu da yüzümü paylaştıktan sonra yaparım. Gördünüz artık. Gördünüz ya. Neyse. Hadi görüşürüz. Yüzümü açmayacaktım. Amına koyayım yanlışlıkla yaptım ya. Neyse arkadaşlar hadi bay bay.